Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni fragmanın görüntüleriyle sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar de Kazım, eski Kazım geri mi dönecek arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar ben çok sevindim ki Seyran üniversiteye kaydını yaptırdı. Bir de arkadaşlar Nüket ile Kaya oğlu sizce de Seyran ile Ferit'in arasına çok girmiyorlar mı? Bakalım bu bölümde, yeni bölümde Halis Ağa ne karar verecek? Bu arada arkadaşlar ben Kaya'yı hiç sevmedim. Siz de sevmediyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Evin hizmetçi parçası bildiğiniz gibi Seyran'ın yiyecek ve içeceklerine ilaç koyuyordu. Seyran bunu öğrenince olaylar daha da birbirine girdi arkadaşlar. Bence Seyran bu sefer her şeyi ortaya dökecek. Siz de kanalımdaki videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.